Merhaba arkadaşlar, ben Asi. Bugün yanıtını aramak istediğim sorulardan bir tanesi de pişman mı? Eski sevgilim, eski eşim, platoniğim, şu anki sevgilim, şu anki eşim, aklımdaki kişi her kimse bana kötü davranıp bana haksızlık yapan, beni üzüp, ağlatıp, bu şekilde bırakıp giden bu insan pişman mı? Tabii ki insansa pişman olması gerek arkadaşlar. Hatalardan ders almak, pişman olmak insanlığa ait bir özellik. Ben kartlarımı karıştırmıştım vakit kaybetmemek için. Hemen açıyorum arkadaşlar. Evet, içimden bir ses bunları yine üst üste koy dedi. Şu kartta kendini attı. Bakalım arkadaşlar, pişman mı? Uhu, 3 kart. Arkadaşlar bu insan tam bir ruh hastası. Açık ve net bunu söyleyeyim. Dengesiz, manyak, ne yaptığı belli olmayan bir insan. Yani alınacak olan varsa da çok özür dilerim şimdiden. Alınabilirsiniz yani. Ortada olan bir şeyi ben gizleyemem arkadaşlar. Yani bu insanın ne yaptığı bellisiz. Bir geliyor size, seni çok seviyorum, en sevdiğim sensin, en yakışıklı, en güzel sensin arkadaşlar. Çat bir bakıyorsunuz gidiyor. Yani sizi bütün ciddiyetlerinizin ortasında, bütün mutluluğunuzun ortasında bırakıp gidiyor. Sırtınızdan bıçaklıyor, ihanet ediyor. Bir diyor ki düşündüm ben, çok pişmanım, bebeğim, aşkım, tekrar başlayalım. Geliyor, tamam diyorsunuz. Size böyle geçmiş günlerden falan bahsediyor. Ya işte diyorsunuz ki eskisinden daha iyi olacak, zafer benim olacak diyorsunuz. Bu sefer adam oldu ha falan diyorsunuz. 3 nokta adam oldu <laughs> arkadaşlar. O 3 noktayı siz doldurabilirsiniz. Her şeyi deviriyor, döküyor, hayvansı tavırlarıyla kavgalar çıkarıyor, küfürler ediyor, bağırıyor, çağırıyor, gidiyor. Sonra geri geliyor. Sonra diyor ki hadi geri barışalım. Hadi böyle çok fazla film seyrediyor herhalde, böyle kavgadan sonra ateşli bir seks yapalım tarzında bir insan böyle. Gerçekten film dünyasında yaşıyor galiba. Çünkü çok dengesiz, normal hayatta normal insanların yapacağı şeyler yapmıyor arkadaşlar. Sonra da zaten dengesizlik kartı geldi. Yani bu insan gerçekten pişman oluyor mu derseniz arkadaşlar, bir oluyor, bir olmuyor, bir oluyor, bir olmuyor. Peki bu insan neden böyle? Sen ne zaman pişman oluyorsun, ne zaman pişman olmuyorsun? Bize onu ver bakalım. Ruh hastası senin. Hı.
Sizin başka birine gideceğinizi, aynen aynen başka biriyle, bak ne güzel verdi kartlar. Hiçbirini de yan yana koymuyorum. Çünkü hepsi de içimden bir ses birbirini tamamlayacak. Arkadaşlar sizin başka bir insanla yeni bir aşka başlayacağınızı, hayatınıza devam edeceğinizi anladığı anda, düşündüğü anda, kaderinizin başka birine doğru ilerleyeceğini anladığı anda fırt geliyor arkadaşlar. Yani bu kadar terbiyesizlik, bu kadar bencillik olamaz. Yani ne diyor? İşte ben istersem o benim hayatımda, ben istemezsem o benim hayatımda olamaz. Ama onun hayatında da başka birisi olamaz. Niye? Sen kimsin? Sen nerenin paşasısın? Pardon yani. Sen nerenin paşasısın? Hayatınızda biri olduğu zaman arkadaşlar ya da birinin olma ihtimalini öğrendiği zaman arkadaşlar hemen size geliyor. Ben değiştim, ben akıllandım. Hani dedim ya size, bağırıyor, çağırıyor, küfür ediyor. Sonra da ateşli seks olaylarına giriyor. Değişik bir ruh hali gerçekten. Ben değiştim, ben duruldum, düşündüm, aman beni affet bir tanem tarzında dedi şeyler yapıyor. Belki ufak hediyeler alıyor, belki güzel sözler söylüyor, çiçek alıyor vesaire falan filan. Yani onun aldığı çiçekten, hediyeden ne olacak? Onun gibi bir ruh hastası veriyor. Yani onun elleri kirletir bile çiçeği, hediyeyi. O zaman geliyor arkadaşlar. Peki bu ne zamana kadar böyle devam edecek? Bir pişman bir pişman değil. Yani aynı şeyleri zırt pırt yapacak bir insan mı bu? Bu arkadaşın sonu ne olacak? Gerçekten bir gün kalben pişman olacak mı? Olmayacak mı? Bunu istiyorum. Gerçekten pişman olacak mı? Olmayacak mı? Çok güzel arkadaşlar. Oh, çok güzel arkadaşlar. Bir gün gerçekten pişman olacak. Olacak arkadaşlar. Ama ne zaman biliyor musunuz? Bu insan size, bakın daha önce hayatınıza birini aldığınızda veya biriyle flörtleştiğinizde, görüştüğünüzde gelmiş. Siz hemen oy bebeğim diye atlamışsınız. Bunu yapmayacaksınız arkadaşlar. Sert şekilde durduğunuzda, paranızı kazandığınızı, paranızı harcadığınızı, gezdiğinizi, tozduğunuzu, güçlü bir insan olduğunuzu gösterdiğinizde dedi. Kendinize bakın arkadaşlar. Güzelleşin, saçınızı değiştirin, cilt bakımı yapın. Yani her şeyi böyle aşırı para saçarak değil tabii ki. Minimum düzeyde yapmaya çalışın. Ekonomimiz belli çünkü.
Minimum düzeyde dedi. Para harcayarak kendinizi güzelleştirin, değiştirin. Yani onsuz bu hayata devam ettiğinizi gösterin. Ama ben size şunu demiyorum arkadaşlar. Gidip de oraya buraya yarı çıplak fotoğraflar atmayın. Bu onu bir gün etkiler, iki gün etkiler. Hatta bazı insanları soğutur. Der ki yani iyi ki ben bundan kurtulmuşum, bu neymiş ki? Diğer türlü abaza sapık olan insan tipini de der ki ya bu neymiş böyle, vay anasını der. Tamamen cinsel olarak da gelir ve gider arkadaşlar. Yapacağınız şey keskin ve net bir tavır koymak. Ben buyum, istediklerim bunlar, ya kabul edersin ya da geldiğin yoldan gidersin. Seni ben çağırmadım arkadaşım diyeceksiniz. Onu derseniz hemen ne yapacak? Size karşı büyük bir sıcaklık hissedecek ve gerçekten pişman olacak. Pişman olduğunu da kesinlikle size haber kartıyla, yani haberleri kesmeyerek arka arkaya arka arkaya adımlar atarak belli edecek arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyormuş? Her açılımda neredeyse söylüyorum. Keskin olacaksınız arkadaşlar. Kendi tavrınız net olacak. Şunu istiyorum, şunu istemiyorum. Çünkü emin olun 3 kuruş değmeyecek insanlar her şeyin en iyisini yaşıyor. Sizin gibi kalben seven, her şeyini veren insanlar aldatılıp ortada bırakılıyor. Bunun olmasını istemiyorsanız ya adam olup geleceksin ya da bütün yollar senin diyeceksiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.